Merhabalar dostlar, arkadaşlar diplerde gezinen ise son bir umut seansın ortasında genelde açıklamazlar arkadaşlar, seans bitince açıklanır ama bedelli ve bedelsizler seansın ortasında bedelsiz sermaye artırımı açıkladı gibi gözüküyor. Hemen bakalım ne diyor. üç Temmuz iki bin yirmi beş saat kaçta geldi? on altı on bir, yani yaklaşık seansın kapanmasına iki saat kala geldi. Konya Kağıt Sanayi ve Ticaret A Ş'den sermaye artırımı işlemine ilişkin bildirim olarak karşımıza duruyor. Haberin ayrıntısına bakalım. Bedelsiz sermaye artırımına ilişkin yönetim kurulu kararı. Mevcut sermayesini yüz otuz milyondan <clears throat> üç yüz doksan milyona çıkarma kararı almış. yüzde iki yüzmüş arkadaşlar. Herhalde yanlış telaffuz ettim az önce yüzde üç yüz diye. yüzde iki yüz bedelsiz sermaye artırma karşımıza çıkıyor. Şimdi bedelsiz sermaye artırma aslında küçük yatırımcının çok da sevdiği bir durum. Çünkü cebinden beş kuruş para çıkmıyor. Şirket kendi kendine yetiyor, sermayesi yetiyor, dış kaynağa ihtiyaç duymuyor düşünüldüğünden dolayı da arkadaşlar şirketin güven ve itibarının sağlam olduğu düşünülüyor. Bu yüzden de en azından bundan bir sene önce bedelsiz açıkladığım hisseler uçup gidiyordu. Şu anda gördüğümüz kadarıyla ufak bir tepki gerçekleştirmiş seans ortasında. <clears throat> Şuradan baktığımız zaman sonra tekrar arkadaşlar destek noktasına, on beş dakikalık destek noktasına tutuşmuş gibi gözüküyor. Şimdi baktığımız zaman günlük grafiğinde arkadaşlar hisse ne zamandan beri hemen şöyle bakalım. <clears throat> Arkadaşlar pardon. iki bin yirmi üçün onuncu ayından itibaren aşağı doğru bir trendi var gibi gözüküyor. Peki R S I'de bir pozitif uyumsuzluk var mı? Ona da bakalım madem. R S I'de ciddi bir pozitif uyumsuzluk var. Eğer tepki hareketi devam ederse arkadaşlar ilk zorlanacağı yer otuz sekiz doksan dört inşallah gelir. Arkasından daha sağlam bir destek olan yaklaşık burada uzun süredir geçemediği nokta ne kadardır? üç ay geçemediği bir nokta var. kırk iki lira elli kuruş. Bunun üzerine atarsa arkadaşlar yeni yerlere yol açma ihtimali var. Tabi bu arada bir hacimin de artışı olması lazım. Burada sıkıntı çekeceğimiz noktada yirmi dokuz lira kırk kuruş. Bu da aklımızın ucunda bulunsun. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim.